Merhabalar, bir Amerika gezimize tekrar başladık ve bu seferki gezimiz San Francisco'dan yine başlıyor ve işte uçak yolculuğumuzu, uzun bir uçak yolculuğundan sonra yaklaşık 13 saatlik Amerika'ya geldik. Dün video çekemedik, çok yorulmuştuk. İlk videomuzu bugün başlıyoruz ve arkamdaki gördüğünüz bu otelde kalıyoruz. Gayet güzel bir otel ve şimdi San Francisco sokaklarına dalıyoruz. Oy oy. Hem yürüyoruz hem müzik. Piyano merdivenler. Böyle her adımda bir nota. Oh oh oh, notalarla yürüyoruz. Ne güzel. Evet, yeniden San Francisco gezimizde farklı bir durağımız diyeceğim ama değil. Daha önceki gezimizde gelmiştik. In-N-Out'a geldik. Abi de bağırıp duruyor. Ve 4x4 köfteyi bugün deneyeceğiz. Kamerada size de göstersin. Bakalım yiyeceğiz mi, yiyemeyecek miyiz? Nasıl gömeceğiz? Onu şimdi test edeceğiz. Bize hoşça kalın. Siz artık anlatırız sonra.
San Francisco gezimiz devam ediyor. Başka bir gün yeniden sizlerleyiz. San Francisco'nun merkezinde bulunan Union Square adı verilen meydandayız. Burası şehrin en işlek yerlerinden bir tanesi. Bütün ünlü oteller, mağazalar, iş yerleri, birçok alan burada. Yani San Francisco'nun kalbinin attığı yer diyebiliriz. Yine arkada gördüğünüz heykel San Francisco'nun önemli bir günü için adanmış bir heykel. Şimdi sizi bu heykelin görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. San Francisco'da gezimiz devam ediyor. Herkes duyar bilir, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, diğer ülkelerde olsun illaki ya Çin mahallesi, ya Türk mahallesi, ya Japon mahallesi ya da Hint mahallesi diye bölümler olur. Biz de şimdi San Francisco'da işte Çin mahallesindeyiz. Çin mahallesine geldik. Buraları sizlere şöyle bir gösterelim istedik. Neler var neler yok gibisinden. Buyurun, görüntüler sizlerle. Evet, Çin mahallesinde gezimiz devam ediyor. Birazdan mağazaları tabii göreceğiz. Çin mahallesinde ne olur? Çince müzik yapan dilenci olur. Şimdi Çince müzik yapan dilenciye doğru veya ne diyelim sanatkara doğru kameramızı yönlendiriyoruz.
Çin Mahallesi'nde Bazar adı verilen Çin dükkanındayız. Oradan bazı görüntüleri sizlere aktarıyoruz.
Thank you. Sorry.